Herkese merhaba. Gezegenimiz sürekli bir değişim halinde. Bu da uzun zamandır unutulmuş gizemlerin hiç beklemediğimiz anlarda ortaya çıkmasına neden oluyor. Dünyamızın donmuş bölgelerinde keşfedilenler aslında henüz hiçbir şey bilmediğimizi kanıtlar nitelikte. Buzda bulunan şeyler genelde fazla zarar görmeyen nesnelerdir ve bu nesneler bizi geçmişe götüren zaman makineleridir. Tamamen nesli tükenmiş olan eski yün gergedanlarından kurban edilen çocuklara kadar işte karşınızda buzun içinde donmuş halde bulunan şeyler. Buz Adam Ötzi. Avusturya ve İtalya sınırındaki Alplerde yürüyüş yapan iki Alman turist, yaklaşık üç kilometre yükseklikteki bir gölün kenarında eriyen buz tabakaları arasında dikkat çekici bir keşfe imza attı. beş bin yılı aşkın bir süre önce silahlı bir saldırının ardından yaralanarak ölen bir adamın korunmuş cesedini buldular. Bu adama Ötzi adı verildi. Buz adam keşfedildikten kısa bir süre sonra Avrupa'nın en ünlü doğal mumyalarından biri haline geldi. Doğal mumyalama, sürecin tamamen kendiliğinden gerçekleştiği ve bir nesnenin uzun süre aşırı sıcağa veya donma soğuğuna maruz kaldığı ve bu sayede çürümekten kurtulduğu bir süreçtir. Cesedin yanında bir yay ve ok kılıfı, bakır bir balta, küçük bir bıçak, hançer, ok uçları ve içinde şifalı mantarların olduğu küçük bir deri kese dahil olmak üzere diğer pek çok ilgi çekici tarih öncesi eşya vardı. Bugün bu cesedin kalıntıları İtalya'daki Güney Tyrol Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor ve yaklaşık eksi yirmi dokuz dereceli özel yapım bir soğuk odada tutuluyor. Önemli bir keşif olan bu buz devri adamı aynı zamanda insanların dövme yaptıklarına dair ilk kayda geçen kanıttır. Bu önemli tarihsel figürün hayatının birçok yönü oldukça büyüleyici ve günümüzde de merak uyandırmaya devam ediyor. Mumyalanmış İnka çocukları. Şili ile Arjantin sınırında faal olmayan devasa bir volkanın zirvesinde neredeyse mükemmel şekilde korunmuş üç çocuk mumyasının tüyler ürperten kalıntıları keşfedildi. Bulunan mumyalar iki kız ve bir erkek çocuğa aitti. Hepsi eski bir ritüel olan dağın tanrılarını yatıştırmak için kurban edilmişti. Yaklaşık yedi bin metreden daha yüksek bir rakımda bulunmuşlardı ve soğuk hava vücutlarını o kadar iyi korumuştu ki ölümlerinin üzerinden geçen beş yüz yıla rağmen uyuyan yüzlerindeki o masumiyet neredeyse hiç kaybolmamıştı. Bilimsel testler çocukların kurban edilmeden önce ciddi miktarda uyuşturucu ve alkole maruz bırakıldığını gösteriyor. Ayrıca en büyük kızın ciddi bir akciğer enfeksiyonundan muzdarip olduğu keşfedildi ve bu talihsiz kız şimdiye kadar bulunan en iyi korunmuş İnka mumyalarından biri olarak kabul ediliyor. Diğer mumyalanmış kıza ise yıldırım çarptığı için bedeninden hiçbir örnek alınamadı.
Mamut Yuka. Ağustos iki bin onda Rusya'nın Arktik sahilinin Yakutsk bölgesine gelen avcılar, dünyanın en iyi korunmuş yünlü mamut cesetlerinden birini buldular. Yuka adlı dişi mamutun altı ila on yaşları arasında olduğu düşünülüyordu. Ve o kadar mükemmel bir şekilde korunmuştu ki tüyleri ölümünden yaklaşık otuz dokuz bin yıl sonra bile hala bozulmamıştı. Tüylerinin yanı sıra beyni ve vücudunun önemli kısımları da oldukça iyi korunmuştu ve binlerce yıldır donuk halde olmasına rağmen bilim insanları Yuka'nın kanını almayı başardı. Bu daha önce hiç yapılmamış bir çalışmaydı. Bu yüzden bu şaşırtıcı başarının ardından mamut kanının bir tür antifriz içerip içermediği soruları ortaya atıldı. Güney Koreli devrimci bilim insanlarından oluşan bir ekip, bu eşsiz örnekleri kullanarak dünyanın ilk mamut klonunu yapmak için işe koyuldular. Tabii tam bir mamut genomunun böylesine eski kalıntılardan çıkarılıp çıkarılamayacağı hala bilinmemekte. Eğer böyle bir şey gerçekten mümkünse şimdiye kadar yapılan en önemli bilimsel gelişmelerden biri olacaktır. dokuz bin yıllık aletlerin gizemi. Britanya Kolombiyası'nın donmuş Yukon yabanında dokuz bin yıldan fazla süredir buzun içinde gömülü olduğu düşünülen antik avlanma aletleri bulundu. Eriyen buzun içinden çıkan bu aletler, antik insanların gizemli hikayesini günümüze taşıyor. Aslında bu avlanma aletleri dünya tarihimizin oldukça önemli bir parçası ve nihayet gün yüzüne çıktı. Üstelik hayal bile edemeyeceğimiz kadar da harikalar. Yaz mevsimleri her yıl daha da ısınırken eriyen kar kütlelerinin altından tarih öncesi dönemlerden gelen birçok hazine ortaya çıkmaya başladı. Doğal olarak bu bölgelerde arkeologların favori noktası haline geldi. Bölgede bir zamanlar yaz avının popüler olduğu öğrenildiğinde bu bölgenin keşfi için çok sayıda arama başlatıldı. Bu keşifler son buzul çağından sonra bölgede yaşayan insanların nasıl bir hayat sürdükleri konusunda bize birçok bilgi veriyor. Örneğin ren geyiklerinin bu bölgede yaşadığına inanılıyor. Çünkü yerli halk bin dokuz yüz doksan yedi yılında bu ilginç arkeolojik eserleri bulduğu yerde buzların içinde donmuş halde bulunan dışkılara da rastladılar. Yapılan bir diğer araştırma sırasında bilim insanları yüz yıllık bir gizemin sırrını açığa çıkaran bu donmuş bedeni buldu. Aslında bu keşif bizi oldukça ürkütücü bulduğumuz şu anki konumuza getiriyor. bin dokuz yüz seksen dördün soğuk ve sert kışında bir grup Amerikalı ve İngiliz kaşif, unutulan geçmişimiz hakkında ipuçları bulmak için Kanada Arktik adalarındaydı. Bir süre sonra şok edici bir şeyle karşılaştılar. Buzun içinde mükemmel şekilde korunmuş ve hiçbir zarar görmemiş bir kutu vardı. Kutunun içinde ise bir ceset vardı ve gözleri donmuş bir şekilde açıktı. Adamın yüzündeki dehşet verici ifade çürüme belirtilerine rağmen hala görülebilir durumdaydı. Bilim insanları bu adamın yüz otuz yıldan fazla süredir karın altında donuk olarak durduğunu tespit etti. Yıllar sonra zamansız ve soğuk bir şekilde tanıştığımız bu adamın hikayesi hakkında hala pek bir şey bilmiyoruz.
Bir gizemin aydınlanışı. İsviçre Alplerindeki bir kayak merkezinde çalışan bir işçi, ineklerini sağmaları için dağa çıktıktan sonra kaybolan ve yetmiş beş yıldır bulunamayan bir çiftin mumyalanmış cesetlerine rastladı. Bu çift Marceline ve Francine Dumoulin çiftiydi. bin dokuz yüz kırk iki yılının Ağustos ayında ılık bir yaz gününde kaybolmuşlardı. Geride tam altı çocukları kalmıştı ve çocukların tek isteği anne ve babalarını bulup onlara uygun bir Katolik cenazesi düzenlemekti. Ebeveynleri kaybolduğunda sadece dört yaşında olan ailenin en küçük kızı İsviçre'de bir gazeteye verdiği röportajında anne ve babasını buldukları için büyük bir rahatlama ve huzur hissettiklerini belirtti. Çift büyük olasılıkla bir buzul yarığına düşmüştü. Bir daha da bu yarıktan çıkamamışlardı. Cesetler birbirine çok yakın şekildeydi. Muhtemelen son nefeslerini sarılırken vermişlerdi. Yanlarında ise botlar, saatler ve sırt çantaları da dahil olmak üzere İkinci Dünya Savaşı dönemine ait birçok eşya da bulundu. Yukon kurdu. Bir altın madencisi, Kanada'nın vahşi Yukon bölgesindeki permafrost yüzeyini kırarken oldukça sıra dışı bir şey fark etti. Keşfettiği şey dişi bir kurt yavrusuydu. Madenci, elli yedi bin yıl önce bu topraklarda yaşayan bir kurdun mumyalanmış kalıntılarını bulmuştu. Kurt o kadar iyi bir durumdaydı ki kürkü, kemikleri ve organları da dahil her şey neredeyse mükemmel bir şekilde korunmuştu. Eksik görünen tek şey gözleriydi. Bu benzersiz keşif, bilim insanlarının soyu tükenmiş türlerin gizemli yaşamını araştırmalarına farklı bir boyut kazandırmıştı. Bilim insanlarına göre cesedin bu kadar iyi korunmasının tek nedeni kurdun sadece sekiz haftalıkken uykusunda aniden ölüp mezarının tamamen çökmesiydi. Yünlü gergedan. Rusya'nın kuzeydoğu bölgesinde eriyen donmuş toprakların altında çok iyi bir şekilde korunmuş yünlü gergedan kalıntısı bulundu. Yünlü gergedan artık soyu tükenmiş bir tür ancak bir zamanlar uzun ve koyu kırmızımsı kürküyle sayıları binlere ulaşan bir gergedan türüydü. Bu gergedan keşfi muhtemelen yapılan en önemli arkeolojik keşiflerden biri. Yıllar boyunca bu garip hayvanların birkaç mumyalanmış cesedi bulundu. Ancak iki bin yirmi Ağustos'unda bulunan bu tür kesinlikle şimdiye kadar bulunan en iyi korunmuş örneklerden biri. Bağırsaklarının bir kısmı ve bazı yumuşak dokuları da dahil olmak üzere birçok organın neredeyse tamamen sağlam kalmış. Ve boynuzunda rastlanan izlere bakılarak bu gergedanın yirmi bin ila elli bin yıl önce yaşanan son buz devri döneminde Sibirya'nın otlaklarında yaşadığı öngörülüyor. Fotoğrafçının defteri. bin dokuz yüz on ila bin dokuz yüz on üç yılları arasında meşhur İngiliz kaşif ve yüzbaşı olan R F Scott tarafından yönetilen Terra Nova Antarktika keşif seferinin mürettebatından birine ait olan bu defter, yüz yıldan fazla bir süredir buzun altında kalmış. Bu defter, Antarktika Mirası Vakfı üyeleri tarafından Cape Evans üssü yakınlarında bulundu ve talihsiz keşif seferleri hakkında çok değerli bazı bilgiler içeriyordu.
Defter donanma komutanı ve cerrahı olan George Marie Levick'e aitti. Levick aynı zamanda bir fotoğrafçıydı ve tüm yolculuklarını kayıt altına alıyordu. Tıbbi memur olarak atandığı yere gelirken de yol boyunca bir sürü fotoğraf çekmişti. Ağır hasar görmüş bu defterde resimleri detaylandırırken aldığı notlar da mevcut. Defter bulunduğunda tamamen dağılmış bir vaziyetteydi ve tüm sayfaları yırtılmıştı. Resmen berbat haldeydi. Ancak vakıftaki uzmanlar sayfaları okunabilecekleri şekilde tek tek özenle ayırmayı başardılar. Bu asırlık keşif şimdiye kadar buzun içinde saklı bulunan en eşsiz ve büyüleyici şeylerden biri ve yıllar önce alınan bu samimi notlara bakmak da biraz ürkütücü. Buzul Kızı. Cesur kaşiflerden oluşan bir ekip, Grönland'da altmış metrelik bir buzun altına gömülü bir Lockheed P otuz sekiz Lightning savaş uçağının enkazını keşfetti. Bu ikonik uçak, İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa'ya giderken kaybolan altı fighter ve iki bombardıman uçağından biriydi. Ve aslında birçok insan bu uçağın bir daha asla bulunamayacağına inanıyordu. Görünüşe göre uçak yoğun bir siste kaybolduktan sonra yakıtı bitmişti ve Grönland'ın güneydoğusundaki bir buzulun üzerine inmek zorunda kalmıştı. Buzul Kızı olarak adlandırılan bu uçak keşfedildikten sonra Kentucky'ye gönderildi. Emekli bir hava kuvvetleri savaş pilotu ve kendini bu işe adamış yardımcılarından oluşan bir ekip tarafından parça parça restore edilmeden önce elli yılı aşkın bir süredir buzun altındaydı. Bu uçağı restore etmek yaklaşık on yıla ve birkaç milyon dolara mal oldu. Ancak bu projenin arkasındaki ekip savaş kuşunu eski ihtişamına geri döndürmeyi başardılar. Donuk kıtanın dinozorları. Batı ve Doğu Antarktika'yı bölen Trans-Antarktika dağlarından olan Kirkpatrick Dağı'nda dinozor fosilleri arayan paleontologlar tamamen yeni ve daha önce bilinmeyen bir dinozor türü keşfettiler. Milyonlarca yıl önce ılıman yağmur ormanlarına çok benzeyen yoğun bir bitki örtüsüyle kaplı arazilerde dolaşan bir dinozor türü. Şu anda donmuş olan kıta yaklaşık yüz doksan ila iki yüz milyon yıl sonra Jura döneminde ekvatora çok daha yakın konumdaydı. Bu sebeple bölgenin günümüz yağmur ormanlarına benzer bir bitki örtüsüne sahip olduğu düşünülüyor. Bilim insanları yeni keşfedilen bu türü kalça yapıları kuşlarınkine benzediği için kuş kalçalı dinozorlar olarak adlandırdı. Bu yeni türün keşfedildiği yer araştırmacıların seksenlerde Antarktika'nın ilk dinozor kemiklerini buldukları yerdi. İnanılmaz keşifler doksanlı yılların başında da yapıldı. Yunancası Saurolophosaurus olan soğuk tepeli kertenkele altı metrelik dev bir dinozordu. Augustana Koleji'nden bir ekip tarafından keşfedildiğinde Antarktika kıtasında keşfedilen ilk etçil dinozor unvanını almıştı. Donmuş balığı kurtarma operasyonu.
Buzda balık tutan bir grup adam gerçekten tuhaf ve oldukça dikkat çekici bir keşfe imza attı. Balıkçılardan biri buzun altında olağan dışı bir şey fark etti. Daha dikkatle baktığında donmuş yüzeye oldukça yakın, yaklaşık bir buçuk kilo ağırlığında büyük bir balık gördü. Sonrasında balığı buzdan çıkarmaya karar verdiler ve başlangıçta ölü bir balık olduğunu düşündükleri şeye yaklaştıklarında buzun altında ani bir hareket fark ettiler. Evet, balık hala capcanlıydı. Bunu fark eder etmez balığı hemen buzun altından kurtarmaya karar verdiler. Bu iyi kalpli adamlar bir süre uğraştıktan sonra balığı kurtarmayı başardılar ve suya geri bıraktılar. Bir balığın bu durumda nasıl hayatta kalabileceğini hayal bile edemiyoruz ancak bu kesinlikle şimdiye kadar duyduğumuz en değişik hikayelerden biriydi. yüz yıllık negatifler. Antarktika Miras Vakfı eski bir kaşif tedarik kulübesinden geçerken içinde negatif fotoğrafların bulunduğu bir kutu buldu. Bu fotoğraflar yüz yıldan daha uzun bir süre önce bu donmuş vahşi doğada keşfe çıkan cesur kaşiflerin hayatlarını anlatan fotoğraflardı. Bu ahşap kulübeleri yirminci yüzyılda yapılan araştırmalar sırasında burada görevli olan kaşifler ve onların mürettebatı barınak olarak kullanıyordu. bin dokuz yüz on beş ila bin dokuz yüz on altı yılları arasında çekilen bu asırlık ve paha biçilmez fotoğrafların gemileri sürüklendikten sonra karaya oturan talihsiz bir mürettebata ait olduğu söyleniyor. Yoğun bir fırtına sırasında donmuş olan negatifleri dijital pozitiflere çevirmek uzun ve zahmetli bir süreçti ve ekibin önce slaytları ayırması, ardından bunları temizlemesi ve yüz yıllık küf lekelerinden arındırması gerekti. Görüntü katmanları şaşırtıcı bir şekilde yeterliydi ve fotoğraflar uzun yıllar geçmesine rağmen çok az hasar görmüştü. Bazı fotoğraflarda baş bilim insanı Alexander Stevens ve etrafındaki donmuş yabanın harika manzaraları da vardı. Zombi virüsü. Fransa'dan gelen bir grup bilim insanı, Rusya'nın Sibirya bölgesinde donmuş bir gölün altına gömülen bir düzineden fazla eski patojeni başarıyla canlandırdı. Hayata döndürülen virüslerden biri dondurulduktan sonra bile hala bulaşabilen elli bin yıllık virüstü. Aradan geçen binlerce yıla rağmen bulaşmayı ve etkili bir şekilde çoğalmayı başarmıştı. Bağışıklığımız olmayan binlerce yıllık virüslerin yeniden canlandırılması, nereden bakarsak bakalım çok kötü bir fikir gibi göründüğü için birçok insanı oldukça tedirgin ediyor. Pandora virüs Yedoma olarak bilinen bu donmuş virüs, şimdiye kadar kaydedilen en eski virüs ve iki bin on üç yılında Sibirya'da tespit edilen otuz bin yıllık virüsün rekorunu da kırdı. Bu virüsler donmuş topraklarda binlerce yıl geçirmelerine rağmen hala bulaşıcı kaldıkları için zombi virüsleri olarak adlandırılırlar. Neyse ki bu zombi türü şimdilik sadece amiplere bulaşıyor. Ancak bunun gibi pek çok virüs erimekte olan permafrostun altına gizlenmiş olabilir ve buna hiç de hazır olmadığımızı çok iyi biliyor.
Yeşil Bot Efsanesi. Eğer bir gün Everest Dağı'nın yamaçlarına tırmanmaya karar verecek olursanız, yeşil botlu cesedi görmeniz oldukça muhtemel. Giydiği parlak yeşil botlar nedeniyle yeşil botlu ceset olarak bilinen bu ceset neredeyse mükemmel bir şekilde korunmuş vaziyette. Ceset onlarca yıl geçmesine rağmen tüm yürüyüşçülerin önünde sonunda geçmek zorunda olduğu bir yer olan ana kuzeydoğu sırt yolu üzerinde öldüğü günkü gibi duruyor. Yetkililer tarafından hiçbir zaman resmi olarak tanımlanamamasına rağmen yoldan geçen dağcılar için bir dönüm noktası haline geldi. Kimliğiyle ilgili ise yıllar boyunca birçok teori öne sürüldü. En popüler teori bin dokuz yüz doksan altı Everest felaketinin kurbanı olmasıydı. Aşırı kar fırtınası dağa vurduğunda yeşil botlu adam da dahil sekiz Hintli dağcı hayatını kaybetti. Everest'in yamaçlarında kaybolduğu tahmin edilen diğer iki yüz kişiyle birlikte bu ceset de alınamıyor çünkü cesetler aşırı düşük sıcaklık nedeniyle dondular. Donuk Tilki. Almanya'nın şirin bir güney kasabasında oturan bir avcı, Tuna Nehri üzerinde bir buz kütlesi içinde duran ve belli ki çok talihsiz bir şekilde ölümle buluşan kızıl tüylü bir tilki buldu. Von Stella isimli avcı, oğlunun ve bir elektrikli testerenin yardımıyla tilkiyi donmuş nehirden mükemmel bir buz bloğu halinde çıkardı. Ve daha sonra kasabadaki diğer insanları nehrin olası tehlikelerine karşı uyarmak için tilkiyi evinin önünde sergiledi. Avcı, yerel haber ajanslarına böyle bir şeyi ilk kez yaşamadığını ve daha önce de donmuş bir yaban domuzu ve donmuş bir geyik bulduğunu söyledi. Bu durum buraya gelen tüm ziyaretçilere kimseye merhamet etmeyen bu donmuş nehirlerin tehlikeleri hakkında gayet net bir uyarı görevi görüyor. Dünyamızın büyük bir bölümü buzla kaplı ve buzlar gizli sırlarını açığa çıkarmak üzere eridiği zaman ağzımızı açık bırakacak şeyler görmeye devam edeceğiz.